Özlem Hanım merhaba, bayramınız mübarek olsun.
Merhaba Turgay Bey. Sağ olun, sizlerin de hoş geldiniz Gelede'mize.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bayağı burada hazırlık var. Yani gastritten sonra bu malzeme biraz çok geldi gözüme.
Evet, evet. Bizim Gelede'mizin meşhur yaprak el sarması, etli yaprak sarması.
Et, etli olacak.
Evet, etli olacak.
Pek severiz. Sarma olsun etli, etsiz, ay hiç fark etmez yani. Yeriz, yeriz. Evet.
Şimdi bunun için tabii sayalım.
Malzememizi sayalım mı? Sayalım.
Bunun için ilk önce yarım kilo e, taze yaprağımız var. E, yarım kilo kıymamız, kuru soğanımız, e, bir su bardağı pirincimiz, e, yemek kaşığı salçamız, karabiber, kuru nanemiz, iki çay kaşığı tuzumuz, e, isteğe bağlı maydanoz, e, bir çay bardağı yağımız, e, içine de biraz e, sulandırması için bir çay bardağı su ilave ediyoruz.
Evet. Yağ
Hepsini birlikte karıştırıyoruz ve sarıyoruz.
ve sarıyoruz.
<laughs>
Ben sarabilecek miyim acaba?
Bilmem, deneriz.
Biraz el alışkanlığım var ama
Yani bu yaprak sarması e, zor değil. Yani hanımlar biraz zor olarak bakabilirler.
kolay.
Yani biz biraz başlarken biraz zorlanarak başlıyoruz ama sadece uğraştırıcı, yani oyalayıcı.
Özlem ablacığım, malzemeyi gördüm. Yani malzemeyi gördüm, kafam böyle oldu yani.
Yani arkadaşlarla beraber toplanıyoruz Turgay Bey, biz sarıyoruz yani. Hiç bize o, o zaman dokunmuyor.
İyi, biz de arkadaşlar toplandık.
Evet.
<laughs> Öğleden sonra saracağız iyice.
Siz de hazır gelmişken, siz de hazır gelmişken.
<laughs> O zaman başlayalım. Önce içini hazırlıyoruz.
Evet. Bunu kaçırmayalım.
Tamam. Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden. Haydi de dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete gitmeden. Haydi de ben gurbete gitmeden. Tombalacık Halimem dağ başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Evet, bir Bolu türküsüyle yoğurduk güzelce karışımımızı. Şimdi en önemli kısım.
Şimdi evet, etli sarma için e, yani yaprakların küçük olanları seçiyoruz. Oo, gayet güzel oldu.
Ay, çok şahane. Hakikaten çok güzel oldu.
Evet.
Çok güzel.
Şu elimde görmüş olduğunuz dolmayı saran ustaların gözleri kör oldu.
Evet, evet.
Öyle sararım.
Evet, evet.
Yani ben o teknikle sarıyorum.
Aynen öyle.
Kas kaçmış.
Kaz kaçmadı.
Nereye gitti kas?
Rüzgardan, tüp söndü rüzgardan. İçeriye getirdik, orada pişmeye bıraktık. Oradan tekrar getireceğiz piştikten sonra.
Tamam, o piştir içeride kuvvete.
Evet.
Ya kalbime iniyordu. Kazı göremeyince o kadar uğraştık yani.
Tabii, tabii.
<laughs> Tamam mı bu?
Evet, bu tamam. Bu kadar.
Yiyor, yiyor muyuz şimdi? Aa, pişireceğiz şimdi.
Beraber sardık. Evet.
<laughs> Buna şimdi su mu ekleyeceğiz Özlem ablacığım?
Şimdi buna e, yani tencerenin aldığı kadar, yani yarım su bardağı su ekleyeceğiz.